Avustralya ve dünyadan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bültenimiz başlıyor. Bugün dört Mart Perşembe. İş dünyası liderleri uluslararası seyahatin bu yıl yeniden başlaması için baskı yapıyor. İş dünyası liderleri bu yıl sona ermeden Avustralyalıların yeniden yurt dışına seyahat edebileceği bir planı duyurdu. Ülkenin en büyük şirketlerinin yöneticilerinden oluşan Avustralya İş Konseyi, elli yaş üstü vatandaşların Covid aşılarının tamamlanmasıyla birlikte yurt dışı sınırların açıldığını görmek istiyor. Konsey böylece planın Avustralya'nın bir yüz yetmiş milyar dolarlık daha ekonomik darbe almasına engel olunmasını umuyor. Yurt dışında mahsur vatandaşlar öfkeli, pasaportumuz o kadar da değerli değil, bardak altlığına döndü. Yurt dışında mahsur durumda bulunan ve ülkeye dönüş uçuşları sürekli iptal edilen Avustralyalılar pasaportlarını bardak altlığına benzetti. Avustralya'ya yurt dışından geliş ve ülkeden yurt dışına gidiş neredeyse bir yıldır ciddi şekilde sınırlanmış durumda. Seyahat yasağı da Haziran ortasına kadar uzatıldı. Zor durumdaki vatandaşlar mahsur kalmış Avustralyalılar eylem ağını kurdu. Kendi durumundakilere tavsiye veriyor. Dışişleri Bakanlığı'nın dönüş listesine kayıt yaptırmaya teşvik ediyorlar. Liste şu an kırk bir bin kişi civarında bulunuyor. Şimdi de Covid on dokuzun Rusya türü endişesi çıktı. Queensland'de otel karantinasında belirlendi. Geçen ay Katar Hava Yolları uçuşuyla Brisbane'a gelen yolcuların otel karantina süreleri uzatıldı. Uçuştaki birkaç kişide koronavirüsün Rusya türü belirlendi. Dün karantinadan çıkacak olan yetmiş dört yolcunun tecrit süreleri beş gün daha uzatıldı. Yetkililer bu sırada ilave test ve soruşturma yapacak. Rusya türü virüs şimdiye kadar iki yolcuda bulundu. Testi pozitif çıkan üçüncü bir yolcunun genomik testi sürüyor. Yetkililer halk için risk olmadığını duyurdu. Rusya türü virüsle ilgili fazla bir bilgi bulunmuyor. Meyve sebze fiyatları ile ilgili kötü haber. Gelecek aylarda yüzde otuza varacak artış uyarısı. Avustralya'nın yurt dışından gelen çalışan sıkıntısı sürerken taze meyve sebze fiyatlarının yüzde otuz gibi çok yüksek oranlarda artabileceği bildiriliyor. Açıklama Avustralya Tarım ve Kaynak Ekonomisi ve Bilimleri Bürosu'ndan geldi. Fiyatların adeta uçmak üzere olduğu bildirildi. Yaz sebzeleri, çekirdekli meyveler, elma ve armutla üzümün fiyatının yüzde yetmişten yüzde yirmi dokuza kadar artabileceği tahmin ediliyor. Yurt dışından gelen çalışanlar olmadan meyve üretiminin yüzde on yedi, sebze üretiminin yüzde iki gerilediği belirtiliyor. Toplam iş gücü de Covid öncesine göre yüzde elli düşmüş durumda. Sinovac aşısının Türkiye'deki faz üç sonuçları açıklandı. Çin menşeli Sinovac tarafından geliştirilen CoronaVac aşısının Türkiye'de yapılan faz üç çalışmalarının sonuçları açıklandı. Hacettepe Üniversitesi tarafından yürütülen çalışmanın sonuçlarına göre semptomik ve testle doğrulanmış Covid on dokuz vakası karşısında aşının etkililiği yüzde seksen üç buçuk olarak tespit edildi. Sinovac aşısının hastane yatışını engelleme oranı ise yüzde yüz olarak belirlendi. Çalışmada ölüm vakasına ise rastlanmadığı kaydedildi.
İYİ Parti Meclise Doğu Türkistan için dilekçe verdi. İYİ Parti, Çin'in Doğu Türkistan'daki faaliyetlerinin Türkiye tarafından da soykırım olarak tanınması için parti adına Meclis Başkanlığı'na dilekçe sundu. Yunanistan'da korkutan deprem. Yunanistan'ın Larissa kentinde en büyüğü altı virgül iki şiddetinde olmak üzere çok sayıda deprem meydana geldi. altı virgül ikilik depremin ardından yine Larissa'da sırasıyla dört virgül sekiz, dört, dört virgül sekiz, dört virgül dokuz ve üç virgül dokuz büyüklüklerinde sarsıntılar yaşandı. Atina Yer Bilimleri Enstitüsü ilk depremin büyüklüğünü beş virgül dokuz olarak duyurdu. Bölgede henüz can kaybı ya da yaralanma rapor edilmedi. Myanmar'da darbe karşıtı gösterilere müdahale, otuz üç ölü. Myanmar'da askeri darbe ve seçilmiş hükümet üyelerinin gözaltına alınmasına karşı düzenlenen protestolar sürüyor. Associated Press Ajansı'nın ülke basını ve sosyal medya platformu Facebook'a dayandırdığı haberinde Myanmar'da darbe karşıtı göstericilere güvenlik güçlerinin müdahalesi sonucu Yangon, Salin, Mandalay, Mawlamyine, Mingan ve Kalay'da bugün otuz üç kişinin yaşamını yitirdiği açıklandı. Güncel döviz kuruysa şöyle: bir Avustralya doları yetmiş sekiz Amerikan sentinden, beş lira seksen kuruştan ve altmış beş euro sentten işlem gördü. Başkentlerde günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra yirmi yedi, Sydney yirmi yedi, Melbourne yirmi bir, Adelaide yirmi altı, Brisbane yirmi sekiz, Perth yirmi beş, Darwin otuz üç, Hobart yirmi bir derece olması bekleniyor. Bir sonraki haber bültenimizde yeniden görüşmek üzere. Esen kalın. Gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız bizi Facebook hesabımızdan takip etmeyi unutmayın.